Merhabalar. Şimdi Luna'nın olduğu yerdeyim. Luna bebeklerini oradan da aldı. Balkonun altında bir yerleri vardı. Daha doğrusu bu Sarman'la kardeşinin olduğu yere Luna bebeklerini taşımıştı. Oradan da aldı. Şimdi bilmiyorum, Luna buralar dolanıyor da acaba arabanın altında mı diye eğildim. Pis pis deyince Sarman çıktı. Pis, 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 pis. Kardeşin nerede? Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. İşte zor işte sokaklarda, ne olacak? Kardeşin nerede? Bir gün varlarsa bir gün yoklar işte. Bakıyorum şimdi bakalım. Nerede kardeşin? Hı? Havada bugün çok kapalı, kötü. Sıcaklık çok düşük değil ama hava kapalı, ara ara yağmur yağıyor. Yarın daha da soğuk olacakmış, 7-8 derece birden düşecek deniyor. Akşama doğru biraz daha serinledi gibi hava ama güzel, hava güzel yani. Sıkıntı yok. Ve bebekler ortalıkta yok. Nereye götürdü? Demedim. Senin kardeşin nerede? Gel bakayım. Gel. Yağmurda da kediler sokaklarda değildir. Bir yerlere sığınıyorlar tabii. Kardeşin nerede? Gel. Şöyle bir tur daha atayım. Belki kardeşi de bu taraflardadır ama. Ha, Luna Hanım burada. Luna, bebekler nerede kızım? Hı? Bebekler nerede? Bilmiyoruz. Bu Adam. Havlayabilir. Onun için çok şey yapmıyorum. Yabancılara havlıyor. Biz de samimi değiliz tabii Adam'la. Adam bahçeden hiç çıkmaz. Hep bahçede durur. Oh, cammış. Senelerdir burada yaşıyor. Onunla birlikte iki tane daha var bu bahçede. Biri de şurada yatıyor. Orada. Görünüyor mu bilmiyorum. Yaprakların üzerinde. Bu ürkek olan. Bunu çok seviyorum ben ama çok ürkek. O mamaları, mama koyduğumuz kapları alıp giden. Tontik. Ne yapıyorsun? Ha oğlum? Korkuyor musun sen? Çok ürkeksin. Bir de siyah var. Siyah ürkek değil. <coughs> Hı? Yolunu değiştiriyor. Korkuyor. Aklı çıkıyor. Bazen tavuk falan atmış oluyorlar. Buraya mı getirdin gene? Ama yoklar. Hı? Luna, kendin buraya oturdun. Ben burada bebek bebek göremiyorum.
Bir şey mi oldu bebeklerine? Hı? Niye burada oturuyorsun sen? Luna, nerede bebeklerin? Altlarda falan mı diyeceğim ama şöyle bir flaş açayım. Şöyle bir yavruların sığışacağı bir yer yok. Buradan götürmüş. Geri mi getirdi? Şu altlarda görünmüyorlar, yok. Zaten görünüyor yukarıdan da bakınca o kısım. Niye burada oturdun bekliyorsun? Bir şey mi geldi başına bebeklerine? Ha kızım? Nerede bebeklerin? Allah Allah. Pis, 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 pis. Bu anne de burada. Sarı'nın annesi bu ama bıraktı o büyük ihtimal artık. Neredeyse hiç ilgilenmiyor. Burası da kapkaranlık zaten. Şöyle bir sarsalayım bakayım. Buradaysa. Burada bir şey yok. Öylesine oturuyor demek ki buralarda. Nerede kızın nerede? Kızı göremedim. Hı? Luna nerede bebekler? Hı? Yabani Luna. Hiç dirhem samimiyet kuramadık Luna'yla. Mümkün değil. Kaç sene oldu. Bu da canavarın bir başka versiyonu. Bir kere <laughs> yavrusunun gözlerini beni kovalamıştı. Feleğimi şaşırmıştım. Heh, buradaymış. Allah korktular, ben de patak diye indim. Gel, mama yiyordu. Gel. Gidin yiyin ya. Hı, iyi, bunlar burada. Ama Luna'nın bebişleri görünmüyor. Hadi yiyin bakalım. Diğer kediler de yok çoğu. Hı. Luna, senin bebekler nerede? Nereye gidiyorsun acaba? Bakayım şöyle bir. Hı? Nerede bebeklerin?
Bir şey oldu da yavruları aldılar mı? Gene aynı yere gidiyor. Biraz bekleyeyim bakayım burada. Şurada dipte bir şeyler var. Onların altına mı götürdü? Yok. Kova var. Kovanın üstüne doğru bir halı koymuşlar. Alt kısım boş. Orada değildir. Nerede yavruların kız? Biraz oyalanayım bakayım. Yok. Luna'nın yavrularından hiçbir iz yok. Gene geldi buradaydı şimdi. Arabaların altına gitti. Bilmiyorum. Anlayamadım. Luna dokunulmaması gereken kedilerden. Değişik bir anne. Yerine yurduna biri dokundu mu taşıyor. Eğer buradaki o bayan oralayı biraz düzeltmeye, bir şey yapmaya kalkıştıysa, gerçi pek ellenmiş gibi değil ama taşıma ihtimali var. Ya da sık sık rahatsız edilirse, gidip bakılırsa falan yine taşıyor. Şu arkalara, arka bahçelere belki taşımıştır. Neyse, bunlar iyi, sağlıkları yerinde. Anneleri de geziniyor. Diğer kedicik arkada oturuyor. Öbürlerinde Oli'yi falan göremedim. Onlar da bir yerlere sığınmıştır bu havada. Şuradan arka bahçeler var. Binaların bahçeleri, belki oralarda bir yerdedir Luna'nın yavruları. Bundan bir önceki yavruları hiç görmedim. O taraflardaydılar. Yine oralarda bir yerde olabilir ya da şu tarafta. İnşallah iyilerdir. İyi olduklarını dilemekten başka yapılabilecek bir şey yok. Hadi bakalım bebişler, ben gideyim. Hava kararmadan diğer tarafları da daha dükkana gideceğim. Buradalar. <laughs> Luna ve ailesi. Çok yaklaşmıyorum. Mecburen flashla açtım, orası karanlık. Bucuruklar çok tatlılar Luna kız. Çok tatlılar. Şuraya bir karton ayarlayamadım. Korkuyorum da Luna'dan. Yani o bir şey yapacak diye değil, o yokken koyarım da.
Şeylerin arasına giriyorlar. Orada yorganlar var. Demek ki alt kısma kaçıp saklanıyorlar. İyi iyi, bir tanesi kız kesin. Üç renkli. Ha, üç tane bebeği demek ki. Emmeye çalışıyorlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım mı? Oy kurban olsunlar. Güzellikler. İyi iyi. Küçücük bunlar, küçücük. Dükkandakilerden bir küçükler. Hepsi meme savaşı veriyor. Hadi bakalım. En azından bunların sığınacak bir yeri var. İyi, sağ salim gördük bugün de. Nevşehir'in oğlusu. Şu kediciyi reklam panosunun arkasına sıkıştırmış. Çıkartmıyordu. Yoksa içeride bir tane daha var. Gel. Kim var içeride? Evet, ha bizim anne orada. Öbür anne, onu sıkıştırıyorlar. Çıktı kızcağız ya. İşte havalar böyle kışın sıcak gidince bunlar da azıyor, kuturuyor. Arkadaki kim dersiniz? O kovalayan diğer ikinci şahıs. Yaban. Gel. Pis, pis, pis. Şuranın haline bakın bir de. Yani tavuk kanadı efendim. Tavuk kanadı. Bu sanki burada ordu halinde kedi var. Gel pis, pis, pis. Gel yaban. Gel kızı rahat bırakın. Gel. Gel. Menevşe'nin oğlu. Bize yiyecekleri iki tane, üç tane. Bu burada çöp. Neyse marşa belki gelir yer. Ya ona da çok yani. Bu nedir Allah aşkına? Aşağıda dere yolunda köpekler var. Bırakın, verin onlara. Oraya giden arkadaşlar var. Yani saçmalık. Ya ben bunları da anlamıyorum. Yaban, ayıp değil mi? Niye onu kovalıyorsun? Onun bebekleri vardı. Onun da bebekleri nerede kim bilir. Bir kere bir gördüm. Onun da Luna'dan bir farkı yok. Okulda şeyin içindeydiler. Burada da kuskus efendim. Yemek ister mi kimse? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, gerçekten akıl sır ermiyor. Yani hayvanları pis diyorlar. Bahçelerinde istemiyorlar. Şu yaptıkları acaba ne? Acaba ne?
Yani bu akıl eren bir durum değil. Yani ben akıl erdiremiyorum. Böyle yani yiyormuş gibi göründüklerine bakmayın. Genellikle yalıyorlar. Bir tane belki falan. Ondan sonrası kalacak. Burada köpek de kalmadı. Bir tek Marşa var. Ne bu yani? Ha dediğim gibi besleyenler var. Verin onlara. Tırım tırım arıyorlar. Yani diyecek söz yok. İşte onu diyordum. Bu da öyle. Yabani Luna'dan bir farkı yok. Yürüyelim yavaş yavaş. Benim Picasso'm da geliyor. Picasso git bak bakalım tavuk kanadı varmış. O menüde kuskus ve tavuk <laughs> kanadı var. Menü böyle. Kızı da rahat bırakın. Kızın da bebekleri büyüse alayım bir kanına baktırıp göndereyim belediyeye bunu artık, ne yapayım. Ve bebekleri nerede? Büyüdü mü? Hiçbir fikrim yok. Göremiyorum bebek falan okulda, işte dediğim gibi bir kere gördüm. Kedi evinin içindeydi. Ondan sonra orada da yok oldu. O da taşıyor öyle sağa sola, götürüyor, getiriyor, bir şeyler yapıyor. Ne bileyim, aklım ermiyor. Bir ara bu ara altlara giriyordu. Oralarda mı? Emin olamıyorum ki bebeği yoksa alayım. Alması da zor. Luna'yı da. Luna'yı biz birkaç kere denemiştik. Girmedi kapana. Onun yerine <laughs> başka kedileri almıştık. Akıllı oluyorlar. Picasso sen seneye. Neyse sarmanla bunu çektim. Bir tek yaban kaldı orada. Yani işte çok anlamsız anlamsız işler yapılıyor. Bakalım mamalarımız yemişler mi? Dün yememişlerdi. Yarımdı tabak. Normalde boşaltırlar tamamen. Böyle yarısı anca bitmişti. Bakalım bugün yemişler mi? Seçiciler, seçici. Çok fena. Bakalım.
Yani sanki biraz yemişler gibi. Ay şöyle. Yani düne göre 3'te 2'sini yemişler. 3'te 1'i daha burada. Normalde bu sıfırlanıyor. Bir üstünü dolduralım bakalım. O yaban ve Menekşe'nin kızının peşinde olduğu bizim kız değilmiş. Bizim kız buradan çıktı. O zaman bebekler okulun bahçesinde. Bunu da full doldurdum bakalım. Picasso burada. O kim acaba? Buna çok benziyordu. Bu kıza. Bunun bebekleri de buralarda yok. Bakayım şöyle bir şeyin içine ama yok görünürde. Nerede bunun bebekleri? Ben bir türlü bulamadım bu bebekleri. Hı? Nerede bebekler? Kız bebekleri nerede? Okulun bahçesinde aşağıda herhalde ben. Çünkü en son burada bu yuvanın içinde oturuyorlardı şu orta bölmede. Ortadaki bölmede oturuyorlardı aşağıda. Herhalde alt bahçedeler. Çünkü gelip gidip deponun şu ilerideki o deponun altına da bakıyorum ama göremiyorum. Okulun alt bahçede herhalde. Oradaki başka bir kızdı. Neyse, mamanızı koydum. Suyunuz var. Öbür tarafta da balık ve kuskus. Ay balık, niye balık diyorum ben onlara? Balığa benziyorlar. Tavuk kanadı ve kuskusunuz var. <laughs> Hadi bakalım. Tam ben giderken Yaban Efendi de geldi. Yaban burada dur. Mavi değil. Burada dur, kızları sağda solda sıkıştırma eşek. Evet. Yoksa bu muydu aradan koştu geldi. Allah Allah. Picasso da benimle yürümeye başladı. 2-3 gündür. Öyle yürüyor yolun başına kadar. Sonra ben oradan köşeyi dönüyorum. Biraz hızlanıyorum. Köşeyi dönmüyor Allah'tan. Yok, başka kızmış bu. Şimdi gördüm. Bu başka bir kız. Bu yeni. Bunu tanımıyorum ama o bizim kıza benziyor. O bizim kız da depoda kapalı kalan. Çıktı yani, çıkarttılar sağ olsunlar. Bu akşam. Bu yeni. Atılmış mı acaba?
Pek büyük değil daha, 7-8 aylık. Miyav diye de dolaşıyor. Belki de buralardan değil çünkü. Pis, pis, pis. Yola çıkma, o tarafa. O tarafa git. Hadi o tarafa git. Yazık. Tanımıyorum çünkü hiç görmedim. Evet, karşılama komitesi Oburix tek başına. Bir komite. <laughs> Her zamanki gibi tabii dükkana giremiyor. Ama burada karşılıyor. Cilveler, nazlar, elimi de köpeğe sürdüm. Hı? Cilve mi yapıyorsun sen bana? Sen bana cilve mi yapıyorsun? Evet, şimdi mesela o dişi biz burada kısırlaştırma yaptık. 3-4 sokak oldukça rahatız. Ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer yukarılarda, aşağılarda, sağda, solda işte yer bulamayan dişi kediler bu tarafa doğru geliyor ve biz bebekten asla kurtulamıyoruz bu şekilde. Şimdi bu kedi de nereden geldi, biri mi bıraktı meçhul çünkü hiç görmedim. Yani rahat 6-7 sokağa, 8 sokağa biliyorum. Buradan bir kedi değil. Hı? Güzel oğlum benim ya. Benim bu oğlum bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane, bir tane. Bir tane, bir tane bu, bir tane. Hı. Mıncırık mıncırık ya, ben senin diğerlerini bir gün elimde kalacaksın. Hı. Elimde kalacaksın, elimde. Halen daha sev beni diyor. <laughs> Arsız, dayak arsızı bu. Bu dayak arsızı bu. Heh. Sen dayak arsızı mısın? Arsız kedi bu, arsız. Arsız. Edepsiz. Gideyim bir bebeklere bakayım. Ne yapıyor o bebekler? Hı? Gel birlikte bakalım. Şimdi içeri girmeden manzarayı <laughs> göstereyim. İçeri girince kaçacaklar. Hepsi masanın üstünde. Şirinlik muskaları ya, Allah'ım sen. Dün mamanın poşetini masanın üstüne koydum. Koydu Osman Bey. Dedim yok koymayın oraya. Bunlar her yere çıkıyor, parça pinçik ederler. Allah'tan dolaba koydum. Şunlara bakın ya, koca dükkan masanın üstü kalmış oynayacak. Bir şey buldular herhalde. Hepsi bir koklama derdinde. Bir tek kutunun üstünde oturan keyif çatıyor. Ya çok zibidiler ya. Çok zibidisiniz. Geliyorum şimdi, mıncıracağım sizi. O gün hepsini tek tek aldım elime, sevdim. Bilmiyorum bugün duracaklar mı?
Refom da geldi ama giremiyorlar. Bunlar da yağmurda ıslanmış hep. Kurularını da koymuş ama içeri giremedikleri için. Yok, seni almayacağım. Korkar bebekler. Refo, seni hiç almam. Kocaman oğlum benim. Kulağın iyileşti. Sen neredesin, kaç gündür gene görmüyorum ben seni. Hı? Geldik, karşılamaya geliyorlar bunlar işte. Birkaç gün sonra kapı açılınca vın ve birdenbire arabaları görüp şaşıracaklar. Öyle mi yapacaksınız? Ben geldim, ben. Korkacak bir şey yok. Hani arkadaş olmuştuk ya biz. Olmadık mı arkadaş? Hı? Olmadık mı biz arkadaş? Şurada mamalar bulmuşlar, onları şey yapıyorlar. Hadi bakalım, bir bakayım bunların da sağına soluna. Ondan sonra devam edeyim yoluma. Şimdi bunu görmeniz lazım. Bir koştular buraya, orayı çekemedim tabii kapattığım için. Refo oradan şey yapıp o Brix'e miyavladı. Artık annelerimi zannettiler. Niye geldiler bilmiyorum. Şunlara bak, tipi tipler. Gelen geçen de <laughs> hoşuna gidiyor böyle görünce. Orada birisi var herhalde. Ya çok şirinler ya. Buradan böyle dışarı bakıyor işte. Arkadaş da buradan geçerken görüyorum, her akşam seviyorum dedi. Böyle dikiliyorlar buraya. Dışarıyı seyrediyorlar. <laughs> Gel bakayım, bak kaçıyor. O dün daha hepsini sevdim. O Brix burada. Gel camın önüne gel. Anlaşın. Artık sevebiliyoruz onları. Sevebiliyorum artık. Artık sevebiliyorum değil mi minnoşcum? Minnoşcum, minnoşcum. Yavaş yavaş alışıyoruz. Halen daha tedirgin ama. Yani hiç gurulamıyor. Bir şey yaparım diye halen daha tedirginler. Hı, bak bakayım. Bakın ürküyor. <laughs> Tabii kimseyi görmeyince. Tekir de geliyordu. Kaçtı. Demin onu da sevdim. Şimdi ışıkları gideceğim. Tam. Ay, ışıkları kapattım. Tam gideceğim. <laughs> O Brix'e Camdan anneleri zannediyorlar ya. İnanmıyorum. Gerçekten anneleri zannediyorlar. Gel bakayım. Gel, anne mi arıyorsunuz siz? Hı? Obrix annelik yapar mı ki? Bazı kediler yapıyor öyle. En azından yalıyorlar, seviyorlar, yanlarında yatırıyorlar ama Obrix hiç o kalem biri değil. Asabi. Yok, hiç değil. <laughs> Camın ötesinden bile tahammülü yok. <laughs> Yakında olsa hiç bir tane de değil, kaç tane. <laughs> Rezil bunlar ya. Ay ne kadar eğlenceli bir durum. Ha, şurada saatlerce durup seyredebilirim. Cimcimeler ya. İşte sonra büyüyüp böyle kazulet oluyorlar. Hadi bakalım. Ben artık yavaş yavaş yürüyeyim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'ım.